Başladı mı? Hayır, daha başlamadı. Ama burada başlamıştır kesin. Ha, başladı. Nice. Dur, sesi de kısa. Tamamdır. Paylaşayım bir de. Dur bir dakika. Çok uzun sürüyor paylaşmak. Başka kime açacağım ki? Birisi mi var atayım? Tamamdır. Titanfall açabilirim tekrar. İnşallah girer oyuna. What? What? Ne? Sana demiyorum ne? Bir dakika. Nasıl ya? Oynayamayacağım yani. Sat. Bir ay dolmuş baba. Baba <laughs> hayır. Hayır. Baba al. Nasıl alacağız? Satın al şu lanet şeyi, nasıl alacağız? Ya abi böyle şanssızlık olmaz ya. 37 saat oynamışım ama. Al, internet de gitti. Ya, tüküreceğim ha. Onun yerine ne oynayabiliriz buradan? Fall Guys oynayabiliriz. Aa, oynayamayız galiba. Ya bilmiyorum ne yapacağız. Ya hayır. Ne? Ne? Ne alaka? Baba sesli mesaj atmayı değil.
69 liraya çıkarmışlar. Ben de iptal ettim. Başka yerden abone kaldım. 29 lira ama oradan silip başka yerden böyle.
E nereden yükleyeceğim? Baba ben Titanfall'sız ne yapacağım?
Ya. Garibanın yüzü gülür mü? Ha? Gülür mü? Lan kapa kapa, sinirliyim, kapa şunu. Yok işte, yok, babam da biliyor olmadığını. Kandırılıyorum burada resmen. Al işte, boşuna Roblox oynayacağız şimdi. Dur diğerlerini.
Steam'i aç. Steam'de oyunu bul. Oradan şey ayarlara gir. Oradan da oyunu sil de komple sil. Sonra ben sana yönlendireceğim nereden gideceğini.
Aa, tamam. Canlı yayında bir dakika, bunu açıyorum. Bir dakika, bir daha dinleyeyim.
Steam'i aç. Steam'de oyunu bul. Oradan şey ayarlara gir. Oradan da oyunu sil de komple sil. Sonra
Oyunu bul mu? Ben beceremem. Ben beceremem. Beceremem. Sen gelince yaparsın. Ya. <laughs> Dur diğerlerini çağırayım bari. Ne yapayım ben burada? Onlar gelmez ki onlar da. Niye gelsinler? Gelmezler. Ama mesela internetini bile açmamış. Nasıl gelsin? Aa, açtı, tamam. Ay ay. Kitap al, hayır. Bırakma beni. Üf, ay yanlış yerde açıldı. Buraya gel. Neyse. Roblox oynayacağız artık. Ne yapacağız? Başka işim. Ne oynayalım? Savaş oyunu yok ki. Aa. Aa. Aa, mükemmel. De internet çok kötü. Niye bu kadar kötü bu internet? Sayaç Blocks. Çok saçma bir ad. Tamam. İnternet kesilmesin de bir an. Ehem, ehem, ehem. Dur bir dakika, dur bir dakika. Mouse nerede? Gözükmüyor, gözükmüyor. Baba. Mecbur olduk. Hadi neyse. La oğlum. Ha, bunlar başlamışlar. Gibi. Ay ödüm patladı. Çok bağırıyor. Çok sesli, çok sesli. Niye bu kadar sesli? Hala çok bağırıyor.
Tamam neyse. Oyuna girebilirim. Aa girdim vallahi. Hi. Bir dakika, oyunun amacını kesinlikle bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi? Silah vermiyorsunuz mu bana? Bomba niye bende? Ben hayatımda oyun mu oynadım Allah aşkına? Vurma beni, vurma beni. Bombayı bir yere kurmamız lazım. Gel bakayım. Arkadaşlar tutmayın beni. Nasıl nişan alamıyor muyuz yani şimdi? Oğlum nerede bunlar? Kimse yok ki. Ah benim sayemde kazandık, farkında mısınız? Her neyse. Allah Allah, hiçbir şey yapmadan kazandık, vay be. O adamlar pro ya. Ama ben ilk defa başladım diye. Yoksa ben de o... Ay. Ay ne oldu? Ay bir gittin geldim sanki ha. Üf. Birileri geliyor. Ha, ben onları göremiyorum ki. Nerede? Kurun bombayı Rıza baba. Abi tutmayın beni, gideceğim ben ha. Abi iki kişi ölmüş. Üç kişi nerede peki? Lan. Aa öldü lan. Tutmayın lan beni. Ay lan. Aa öldüm. Çok sıkıcı bir oyunmuş. Ama yine de kazanmış. Öf. Ne oynayacağız? Aa! Attack on Titan'ın oyununu mu oynasam? Onu bir türlü oynayamadım. Dur bir dakika, kapa şunu. Ya kablo durmuyor. Dur hangisiydi bu? Bütün gün bunu izledikten sonra tabii ki de oynayacağım. Hadi bakayım. Ama internet gitmesin artık, yeter yani. Gitme internet, gitme. Ha. Onu bunu geçin, Titanfall. Peki. Levellerim gidecek mi? Gitmez değil mi? Dur bir dakika soracağım.
Başka yerden yüklediğimiz zaman levellerim gider mi? Gitmez büyük ihtimal. Gitmesin ya. Aha. Hayır. Çekil. 3, 2. Ha geldim. Başardım. Tamam, ışınlanalım hadi. What? Çok kasıyor şu an. Şarkılar çok acıklı ya. Ama bunlar niye al işte. Bize de anca bu denk gel. Ben yine mi böyleyim ha? Ben niye hep böyleyim? Ben... Ah, bana ne oluyor? Rıza baba. Niye böyle oluyorum ben ya? Geçen girdiğimde de öyleydim. Q'ya basayım dur. Ya bir tane oyun oynayamayacak mıyım ben Allah aşkına, oynayamayacak mıyım? Aa, burada sakince ölümü bekleyeceğim artık. Ya üf be. Benim niye atım yok ya? Aa bindim. De bu. Aa tamam. Allah Allah. Gidiyoruz ha. Yandan yayını açmamışım. Durun, nereye gidiyoruz? Durun. Durun. Durun bu at. Ata ne oluyor? Divler. Aha. Ah! Dev ışınlanıyor. Galiba. Oğlum benim ata bir şeyler oluyor. Allah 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 Allah. Nereye böyle? Abi! Deve bak. Aa bakın. Armin konuşuyor. Allah Allah. Ay. Ben öleceğim galiba. Ay atım takıldı. Arkadaşlar beni de alın. Atım artık bir at değil. Oğlum çok heyecanlı da ben koşarak gidiyorum. Allah Allah. Oğlum gel bakayım şuraya. Ya fışık fışık yap. Aa tuttu yiyor valla. Arkasından fışık yapmamız lazım şimdi. Uf. Bana geliyor. Woohoo. Q'ya basmam lazım. Değil mi?
Oğlum Q'ya bassana. Ah. E ben yendim. Ah, ölüyorum. Yedi beni. Ya. Ya Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Durun şurada 2 dakika. Of. Tam yaptı beni. Bunu buraya nasıl taşıyacağım? Taşıyamam. Oğlum attı mı beni? Dur sen şurada git. <laughs> Ya olmuyor. Her şey daha kötü oluyor. Al şurada. Gel şuraya. Öf. Öf be. Bu ben değilim. Çıkacağım oyun. Oyunda oldu yeter. Çıkıyorum oyundan. Yeter bu kadar. Yeni oyun. O Minecraft'ta yok. Titanfall yok. Bir bok yok artık bilgisayarda. Aldım düdük gibi. Ne oynayacağım? Ne oynayacağım ki ben şimdi? Ne oynayacağım yani? <clears throat> Hem Mother mı oynasak? Yoksa ne oynayalım? Bir bok da yok. Ben ne oynayacağım? Dur bir dakika, şunlara bakalım ya. At var. Hikaye mi, story mi oynasak? Ah! What? Bakalım nasılmış. Oo! Aa! Abi ağlayayım mı? Ağlayayım mı? Ağlayayım mı? Bir dakika, burası böyle miydi? Burası böyle değildi bu harita. Kimi kandırıyorsunuz oğlum siz? Burası böyle değildi. Aa, anne var. Yeah. Anneyi takip edin. Çok dandik yapılmış bu oyun. Büyük ihtimal formalarımızı giymemiz lazımdır. Bir dakika, ben bir formamı giyip geleyim mi anne? Geleyim ha. Üst kata çıkacağım. Aa. Nerede forma giyiliyor? Kaç tane anne var? Ay çok bağırıyor ya. Bu anneme de böyle bir şarkı vardı. Oğlum galiba parayı verenler giyebiliyor. Her kapıdan da geçebiliyoruz. Ne anlamı var o zaman?
Harita böyle değildi. Burada kardeşin odası vardı bir kere. Allah Allah. Ay yanlış yer. Uf. Nereye gidiyoruz ha? Buraya gidiyoruz. Doğru. Harita böyle değildi bir kere, tamam mı? Çok saçma. Çok saçma. Aşırı saçma yapmışlar oyuna. Ne oynayacağız? Oha, yok artık. Destroy oynayalım, geçelim artık, yeter. Ah, ah, durun. Tamamdır. Gidiyoruz. Woohoo. Çantamda V6 yok. Para. Aa, vallahi gidiyoruz ha. Bunun sesini aç. Umarım korku storiesi değildir. İyi, merhaba. Oha, ikisi de aynı. Oo! Amca. Oha. Boyuna bak. Oha. Arkaya oturacağım. Al işte Robux olan bir insan örneği. Ne? Well, you will be surprised. Aynen ondan. Ya amca biz ders dinlemeye mi geldik buraya? Sal bizi. You see. Okay. Önemli bilgiler. Ya benim Titanfall'ıma ne oldu böyle?
Ya hayır ya. Gitmesin benim o kadar levelim. Zaten çok bağırıyor. Ama bak vallahi ağlarım o kadar levelim giderse. Cidden ağlarım ha. Ah, oyun dondu işte ya. Tüküreyim, yeter yeter yeter. Oyun donma. Bu hayat bana karşı, tamam mı? Ya halt yok abi ya. Yayını da kapatıyorum. Küstüm oyna.